Arkadaşlar merhaba. Bugün çok kötüyüm çünkü ağzımda Pikachu'nun çekme şeyi var. O yüzden konuşamayacağım gibi. O oyuna yeni başladık. Bu açıldı. Çok güzel. Bir girelim. Tamam. Aa, burada çok <laughs> az mı konuşamayacağım. Bu ne? Ben konuşamayacağım. Bu ne? Ben şunları doldurayım. Koyayım. Tamam. Neyse abi. Abi bunu çok <laughs> kötü orada. Ağzım. Bu ne abi? Oğlum kamerayla açamıyorum ki. Kamerayı nerede açacağımı bilmiyorum. Bak burası çok iyi. Ne ne ne. Ne şuradan da 70 bir alıyoruz abi. Buradan da gidiyor onu. Üf, mükemmel baktı şapkım. Bu ne abi? Üf, çok güzel. Burada sınırsız para kasabilir miyiz? Burada sınırsız kasma saati ya. Sınırsız para kasma saati. Abi bana bence bilgisayardan oynayın. Bilgisayardan bence oynayın çünkü mobilde çok sıkıntı abi. Normal böyle yürütüyoruz ya, o yok. O yüzden sıkıntı. Böyle hemen çevirelim de. Abi ben bunu çıkartacağım. Bu ne? Bu kısa video olacak. Çünkü bu Akşam Brawl Stars gelecek. Yani bir şey söylemiştim. Bu tam sezonu Brawl Stars diye. Aha bu çıktı. Uhu, 75 düştü. Takayım ben bunu. Anam. Ben şunu bir takayım be. Ya bir şey katılamam şu an. Tamam. Tamamdır. Katılayım abi. Arkadaşlar bu sende. Tamam. Geldim. Ne? Misal böyle kızı kasabilirsiniz. Ben burada videoyu da bitiriyorum o zaman. Yani ben canlı yayın yapabilirim. Yani. Ve azken videoyu da ve kendinizi sizin kamerasını ayarlayabiliyorsunuz. Ben de mobilini kullanıyorum yani. Ben de bir bakayım kamera sistemi var mı? Ben de kamera sistemi var mı bir bakayım. Aa, varmış. Abi varmış. Niye abi varmış ki ya? Evet. Geldi abi kamerayı. Anam ters çevirdim yanlışlıkla. Heh, ver olsun. Huh. Abi. Böyle bir şey var. Böyle oynuyorum. Sabahtan beri. Sabahtan beri böyle oynuyorum. Şu an ağzım gözükmüyor. Son kez yaptığı gibi videoyu da bitirelim. Bu video birazcık kısa oldu yani. Parkur simülatör oynadık. Güzel. Zaten çok güzel bir oyun. Burada kamera sapıtıyor. Dedim. Arkadaşlar videoyu da like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Bir dakika. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüyorsunuz. Konuşamıyorum abi. Konuşamıyorum ya. Hadi neyse. Bye.